Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market dört Ocak iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Sek az yağlı yoğurt üç kilogram seksen dokuz lira. Milk'ten tereyağı beş yüz gram yüz elli dokuz. Ekici tulum peyniri üç yüz gram yüz on dokuz lira. Ozmo yoğurtlu ve probiyotikli kek on bir lira. Bahçıvan tam yağlı süzme peynir beş yüz gram yetmiş dokuz lira. Danone çikolatalı kurabiye aromalı süt, Danone yarım yağlı süt adet fiyatları on bir lira. Köy sofrası pilavlık pirinç beş kilogram yüz elli dokuz lira. Green Life baharat çeşitleri kırk dokuz, İnci kök zencefil kırk dokuz lira. Marmara Birlik siyah zeytin beş yüz gram yetmiş beş lira. Gürsoy sütlü fındık ezmesi yüz yirmi beş, Gürsoy kakaolu fındık ezmesi yüz on beş lira. Süper Fresh dondurulmuş patates iki buçuk kilogram yüz seksen dokuz lira. Balık Dünyası dondurulmuş dilimli palamut beş yüz gram seksen dokuz lira. Bebelak devam sütü üç yüz doksan dokuz. Bompi vanilya aromalı beze otuz beş lira. Az piliç piliç kokteyl sosis bir kilogram altmış dokuz lira. Sprite gazoz bir buçuk litre otuz sekiz. Dimes karışık meyveli içecek bir litre kırk. Tamek limo aromalı limonata çeşitleri dokuz lira. Doğa konsantre yumuşatıcı altmış dokuz. Logi bulaşık makinesi kapsülü yüz on dokuz. mister Oxy bulaşık deterjanı çeşitleri otuz dokuz. Aqua Bambu üç katlı tuvalet kağıdı otuz ikili yüz altmış dokuz. Aqua Bambu üç katlı kağıt havlu on ikili yüz dokuz. Sır Pro Güç Banyo Mutfak Sprey Temizleyici kırk dokuz lira.
Çamaşır suyu çeşitleri adet fiyatı yirmi üç lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu kırk dokuz. Aqua Bambu pratik mendil çeşitleri yirmi beş lira. Ruj krem çeşitleri, stick allık çeşitleri, aydınlatıcı çeşitleri, kontür çeşitleri adet fiyatları altmış dokuz lira. Vazelin çeşitleri kırk dokuz, bebek kolonyası çeşitleri elli dokuz, vücut peeling yüz kırk dokuz lira. Tadelle fındıklı bar çikolata üçlü paket yetmiş lira. Torku çikolata çeşitleri otuz sekiz lira. Torku baton sütlü çikolata on dokuz, Torku frambuaz dolgulu sütlü çikolata yirmi beş, Torku antep fıstıklı baton çikolata otuz, Torku yer fıstıklı karamelli bar çikolata dörtlü paket kırk beş lira. First karpuz ve yeşil nane aromalı sakız ikili paket otuz iki lira. Torku Miniki sütlü nugalı bar çikolata yedi buçuk, Torku Miniki sütlü çikolata beş lira. Fenomen şeker hediyeli roket elli beş, Uzungil akide şekeri çeşitleri yirmi yedi lira. Ozibox sakız hediyeli uçak kırk beş lira. Eti Kraks kraker çeşitleri yirmi iki lira. Eti Brownie çikolatalı kek üçlü paket kırk beş lira. Cino anti fıstıklı gofret kırk dokuz lira.